Çok kıymetli dinleyicilerimiz, ikinci saatte de birlikteyiz. Çok değerli hocam Mehmet Çelik hocamla birlikte Fatih Sultan Mehmet'in tahta çıkışını konuşuyorduk. Birinci bölümde Fatih Sultan Mehmet'in tahta çıkışıyla ilgili bilgiler verdik. Ama şimdi esas bir 14 yaşında babası 2. Murat tarafından bir padişahlık veriliyor. Sonra tekrardan Fatih Sultan Mehmet bunu iade ediyor ve 21 yaşında tekrardan oluyor. Şimdi bu süreci de hocam bir özetlerse.
Onu da özetleyeceğim de bu son söylediğim iddiaların cevaplarını da vereyim.
Ondan sonra tamam.
Hani işte Marina Despina annesi Sırbistan'a gitti.
Evet.
Ondan sonra geldi. Fatih cenazesine şöyle böyle katıldı. Bunlar doğru değil bir kısmı. Bu kadıncağızın 2. Murat'tan da hiç çocuğu yok. Yani hiç çocuk doğurmadı. Çocuksuzdu yani, olmuyordu bir. Evet, 2. Murat ölünce Sırbistan'a gitti. Döndüğü zaman o dediği hadiseler doğru dedikleri 1457'de İstanbul'a geldi. Tamam mı? Temliknamelerde bunlar bizim arşiv belgelerinin bir kısmına verdiğimiz isimdir. Bu belgelerde Fatih bu kadına evet validem diyor. Ama bu edebinden dolayı diyor. Geldi şeydeki değil, İstanbul'daki bir manastıra yerleştirmedi Fatih onu. Kendisi Serez'deki bir manastıra yerleşti Fatih'in bilgisi içerisinde ve Fatih bir fermanla Selanik'teki manastırı bu üvey annesine tahsis etti hem de. Yani şey olursa orada da kalabilirsin. Fatih'ten sonra bu Fatih öldüğünde hali hayattaydı.
Hmm.
1487 yılında 2. Bayezid döneminde vefat etti ve Komca Manastırı'na gömüldü. Aha bunlar hepsi belgeli. Yani bunların söylediklerinin tamamı hepsi yanlış. Fatih Sultan Mehmet'in bir şeyinden daha bahsedelim. Yani o Patriğin oğlu moğluyla ilgili şeyler oldu. En fazla üzerinde işi ileriye götürdükleri bir şey daha vardı. Bu da Fatih divan edebiyatında da büyük şairlerle yarışacak kadar aruz veznine hakim bir şairdi. Avni mahlasıyla bir divanı var. Avni. Şimdi burada divan edebiyatında kullanılan bazı terminolojiler var. Mesela kafir kelimesi divan edebiyatında geçerse bu sevgili demektir. Meyhane kelimesi geçiyorsa bu tekke demektir.
Allah Allah.
Evet. Efendim saki, yani içki dağıtan, sarhoş edici maddeyi dağıtan saki geçerse bu şeyh demektir. Mey geçerse bu ilahi şarap demektir.
He.
Mesela bunlardan çok meşhur birisi vardır. Kilisli Rıfat Efendi. Atatürk 1937'de Elazığ'a geldiğinde öğretmen evinde, o zaman öyle şey bir bina yok. Oranın misafirhanesinde kalıyor. Oranın salonu malonu var. Orada yemek yiyor. Yemekten sonra da bir musiki faslı geçer. Her gittiği şehirde oranın musikisini dinler. Mesela orada Rıfat Efendi'nin bir gazeli var. Onu annesinin gözleri görmeyen Mehmet isminde, Elazığ'da kısaltmışına Memo derler. Körö'nün oğlu Memo, bu Rıfat Efendi'nin o Türkiye dönüştürülmüş şeyini okuyor. Atatürk o kadar duygulanıyor ki. Musiki tarihinde Atatürk için söylenen şudur. Derler ki hiçbir şarkıyı ve türküyü arka arka iki sefer dinlemez. Aralıklı zamanlarda dinler. Ama ilk defa orada o Körö'nün oğlu Memo'nun söylediği Rıfat Efendi'nin o şeyine bayılır böyle. Mes olur, ayağa kalkar, alkışlar, tekrar oku der. Ben şehidi badeyem dostlar diye başlıyor. Bade şarap demek. Ben şarap şeyim, ben bunun şeyini internetten şimdi çıkarıp dinletebilirim de izleyicilere. İzleyici vakit almayasın, şey etmesin diye şey etmem. Onlara diyor ki, ben ölürsem diyor şarapla beni yıkayın, gasledin. Böylece yeni bir mezhep icat eyleyin.
Kabrimi de meyhane enkazıyla bünyad eyleyin. Defleriyle, çalgılarınızla da zaman zaman kabrimi ziyarete gelin. Orada içerek şey yapın, beni de anın. Mesela bunu, tasavvuf edebiyatı bu. Bunu şimdikilere söylesen, ulan kafir zındığa bak bakalım bilmem ne eder ne eder. Çünkü anlamıyorlar. Ama bu divan şiirinin özelliğidir. Şimdi mesela ben daha liseye giderken TRT'de bir gün bir profesör, hiç de unutmuyorum o adam. Kültür üzerine konuşuyorlar. Eski kültürden kötü örnekler veriyor. Ya mesela diyor, türkü bak bak diyor, onu hiç unutmamışım. Anan ölesi Ömer, baban ölesi Ömer. Yetim kalasın Ömer, benim olasın Ömer. Böyle saçmalık mı olur, böyle örf mü olur ya diyor. Beddua ediyor, bilmem ne ediyor falan. Bu eşek herif, yani kim ona o şeyi takıp da profesör unvanı vermişse. Ulan kardeşim, burada aşkı ve sevgiyi o kadar ileri götürüyor ki, yani seni öylesine seviyorum, öylesine kıskanıyorum ki ananın seni sevmesine tahammül edemiyorum.
Hocam şey demeyelim ya.
Babanın seni sevmesine tahammül edemiyorum. İstiyorum onlar ölsünler, bir tek benim olasın, bir tek ben seni seveyim. Şeyin meşhur bir türküsü var. Faruk Nafiz Çamlıbel'in. İntizar. Ne kadar müthiş güzel bir şarkı değil mi? Sana benim gözümle bakan gözler kör olsun. Yani ya burada şey edilen odur. Yani bunu niye getirip başka yere edebiyattan anlamıyorsanız. Telmih sanatı denen şey, Sezen Aksu'nun yaptığı telmih sanatı. Divan edebiyatında gırla gider. Çoktur. Bir hadiseyi eski bir şeyle hatırlatma sanatıdır o. Ama ben anlamadım, bu kadar adamın içerisinde edebiyatçılar yok mu ya? Bir uyarsınlar Sayın Cumhurbaşkanı'nı. Ondan sonra bu telmih sanatıdır, onu kastetmiyor, onu şey etmiyor diye. Şimdi divan edebiyatında da bunlar var. Şimdi Fatih'in Hristiyanlığını bir de şiirinden çıkardılar. Avni mahlasıyla yazdı. Bak şimdi ondan bir örnek verelim sana. Bağlamaz Firdevs'e gönlünü Galata'yı gören.
Ne demek bu? Galata o zaman İstanbul'un en mutena semti. Giritli şeyler orada. Nedir o Cenevizliler orada, işte o şeyler orada. O suyun üzerindeki şehrin adını söylesene yahu. Yani cennet gibi orası. Her şey güzel, her şey hoş. Bağlamaz Firdevs'e gönlünü. Firdevs cennet demek.
Evet.
Cennetin en önemli yeri. Gönlünü oraya şey etme. Galata'yı gören cenneti ne edeceksin der lan. Şiir bunu orada öyle yazıyor. Vay kafir, vay herif. Servi anmaz anda ol servi dilyarayı gören. Servi ağaçları o kadar güzel, ince ve şeydirler ki seni o sevgiliyi gören diyor selvi ağaçlarının boyunu falan anmaz yani güzeldir diye etmez. Hiçbirisi sevgilinin şeyi kadar güzel değildir. Bir frengi şiveli, aksan olarak Avrupalı şiveli İsa'yı gördüm onda diyor. Lebleri dirisidir der idi İsa'yı gören. Leb dudak demek. Onlar <laughs> diyor diri olduğunu söyler. Hazreti İsa da ölüleri diriltiyordu ya. Oradan şey diyor. Uzatmayayım, son mısrasını okuyorum. Bir frengi kafir olduğun bilirdi aynıya. Kafir sevgili demek. Avni senin aşkına zulmeden bir kafir yani bir sevgili olduğunu bilirdi. Belün boynunda zünnaru çelipayı gören, belindeki saçların ve boynundaki zülfünü gören bunu reddedemezdi. Orada geçen zünnar kelimesi onu anlıyorlar, Türkçesinde var. Bunu rahipler o abaların üzerine kemer gibi güllenip böyle şeyler aşağısı zünnar ona denir.
Hmm.
Bu burada bunu saçıyla şeyindeki zülfünü ifade etmek için söylüyor. Abu cahil cühela takımı, sol kesim edebiyatçıları, ha işte bak oğlana sulanıyor. Ya bizim kadar bilimi sağcısı da solcusu da siyasete alet eden başka bir toplum yoktur. Ayıptır ya, ayıptır. Onun için Fatih'in bu şeyleri, yani şunu söyleyelim. İşte o kelimelerin Şeyini söyleyelim. Meyhane tekke demek dedik. Saki şarap dağıtan, sarhoşluk maddesi dağıtan şeyhtir. Ona da saki diyorlar. Mey aşk şarabıdır bu, ilahi aşk. Sarhoşluk da ilahi aşktır. Bu tabirler böyle kullanır. Kafir, sevgiliye hep kafir der divan edebiyatçıları. Çünkü maşuka zulmediyor hep. Yüz vermiyor, şu etmiyor, bu etmiyor. Ondan sonra zünnar, burada onun <laughs> dediği o şey değil. Saçıdır. Saç örülü ya. Sevgilinin saçıdır. Çelipa zülüftür. Onu haça benzetiyorlar. Bir de haç anlamı da var. Ama bizde o zülfü, hani zülfü şuraya zülfünü şey etmiş şey var ya. İsevi yine kafir anlamında kullanılıyor. Bunlar divan edebiyatının bu özelliklerini bilmeyen buradan da Fatih'e bir şey çıkardılar.
Evet.
Şey ettiler. Bunların hepsi iftiradır. Fatih için iki önemli konu var. Bunlardan birisini konuşmamızda fayda var. Kardeş katlinin fetvasını.